Günaydın arkadaşlar. Sabah 7. Çıkayım bir koşayım dedim. Şöyle bir 45 dakika bir saat bir jog atacağım. Yarın yarış var. Yarış öncesi hem havaya alışmak hem de şöyle bir ortamı görmek iyi gelir. Hava çok güzel. Arkadaşlar deniz havuz gibi. Bakın. Keşke yarış şimdi başlasa. Harika olurdu ama bize öğlen olacağı için muhtemelen dalgalı olacak biraz. Hadi şimdi ben koşuya devam edeyim. Sabah jokumu bitirdim. Şimdi gideyim çok güzel bir kahvaltı edeyim. Kahvaltı en önemli şey çünkü günde. Ondan sonra da bakalım. Haydi. Ne güzel bir kulübe yapmışlar burada ya. <laughs> Değişik. Evet arkadaşlar. Bugün halk triatlonu var. Geleyim oraya da bir bakayım dedim. Hem siz de ilk daha başlamak isteyenler de halk triatlonu nasıl bir şeymiş onu görsünler. Ben de göreyim. Ben de ilk defa göreceğim bu arada. İşte bak burası finish alanı. Yarın inşallah şuradan böyle keyifli bir şekilde geçip oradan finish'e geleceğiz. Evet, burada insanlar gelmiş. Tabii halk triatlonun şeyler açılıyor şimdi. Girişler. Bisikletlerini bırakacak insanlar. Genç genç arkadaşlar gelmişler burada triatlon yapıyorlar. Bence siz de gelin yani. Siz de çocuklarınızı getirin. İşte finish yerimiz burası arkadaşlar. Yarın buradan keyifle geçeceğiz inşallah. Buradan makarna alalım. Öyle yemeğimizi halledelim burada.
Değerli spor severler, değişim alanında bisiklet ve kasklarını yerleştiriyorlar.
Merhabalar.
Start alacak. Yüzme etabıyla başlayacak olan triatlon.
Teşekkürler. Evet, Arbella makarna federasyonun yeni sponsoru. Yedik makarnamızı mis. Benim sponsorum değil tabi. Yani onun reklamını yapmadım şu anda. Yanlış anlamayın. Gençler bisikletlerini kontrol ettiriyorlar şimdi. Baksanıza ufacık.
Adı ne? Adı ne? Şey kaç yaş?
Nasılsın? Nasıl? Hazırlandın mı? Vay be, işte geleceğin triatletlerinden. Daha önce yaptın mı hiç?
Vatansever
Ha, evet, Mustafa arkadaşımıza geldik bilgi işlemden. Bizim bütün kahrımızı çekiyor böyle sabahın köründen akşama kadar. Biz yarışalım diye elinden geleni yapıyorlar sağ olsunlar. Teşekkür ederiz vallahi. Bak listeler falan hazır. Hepsini kontrol ediyorlar. Halk triatlonunda şeyin hiç önemi yok arkadaşlar. Bisikletin hiç önemi yok. Sadece katıl yeter. Bak katlanan bisikletle bile.
Yükselindi, yerini alan isimler hepsine şimdiden
Yarış başlıyor arkadaşlar. Heyecan dorukta.
Oradan suya ineceğiz. Yüzerek geleceğiz. Buradaki halıdan çıkacağız. Tamam mı?
Evet, şimdi değişim alanına gidiyorlar. Biz de koşalım o tarafa.
7 numarayla Özümsu Aktan izliyorlar.
Hadi koş koş koş.
Bir kol numarası.
Ailelere de güzel spor oldu.
Doğru ilerliyorlar.
Hepsi koşuyor.
Kasklarını takacaklar.
Bravo.
10 kol numarasıyla, evet 10 kol numarasıyla ilk
Oğlum ben böyle giremiyorum ha. Ben sana söyleyeyim, böyle giremiyorum ben.
triatletlerimiz de biraz daha soluklanmak üzere yeşil alana doğru hareket halindeler şu anda.
Evet, şampiyonlar.
Evet, bakalım diğer triatletlerimiz ne durumdalar derken bir diğer triatletimiz şu anda bitiş noktasına.
Tebrikler. Tebrik ederim.
Erkeklerde birinci olarak geliyor bitiş noktasına ve koşarak geliyor. Şu anda bitiş noktasını birinci olarak tamamlayan erkek sporcumuz.
Evet, bu arkadaşlara biraz bisiklet desteği lazım ya. Şunlarla, şu bisikletlerle yapmaya çalışıyorlar.
Evet değerli spor severler, özellikle bizi yalnız bırakmayan trafik ekiplerimize, asayiş ekiplerimize ve tabii ki basın
Ama biraz desteğe ihtiyaçları var arkadaşların ya. Evet, halk triatlonu da başlıyor şimdi büyükler.
Onları bilgilendiriyorlar. Bu arkadaşlar hiç daha triatlon yapmamış arkadaşlar. Süper bir cesaret ve gerekli bilgileri alıyorlar. Evet arkadaşlar, süper bir şey. Bir dahaki yarışa sizi de bekle, sen de yapabilirsin bence. Bak bir sürü insan gelmiş burada. Triatlon yapmış oldular onlar da ilk defa hayatlarında. Belki bundan sonra lisans alırlar. Yarışlara girerler. Annesi geliyor.
2 kol numarasıyla triatletimiz bitiş bıraktı ve alana dahil oldu ve kaskını bıraktı, koşmaya başladı.
Annenin adı ne? Pınar Hanım geliyor. Bravo.
Koşanların arasında yer alacak ve 20
Kadınlarda büyük bir çekişme var arkadaşlar.
İşte bayanlar geliyorlar, bayanlar etabında.
Eyvah.
Bakalım birbirlerini geçerek devam ediyorlar. Son düzlükte 26 kol numarasıyla
Teknik ekip çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor.
rakipleriyle mücadele ediyor triatletlerimiz yarış boyunca.
Makarna da yiyor, makarna da yiyor. Onu saklıyor ama. <laughs>
Kendilerine zorluk çıkarmakta.
Evet arkadaşlar, yarın bu kadar kişi yarışıyor. Toplam 500, 508 kişi var. Aquathlon var. Triatlon 366 kişi. Bayağı zorlu bir yarış olacak yarın. Size de başarılar arkadaşlar. <laughs> 500 kişi. Evet, AKM'ye geldik. Şimdi buradan çipimizi alacağız. Sonra teknik toplantı var. Eşyalarımızı alacağız. Sabah halk triatlonu güzeldi. Eğlenceliydi. Ama şimdi biraz daha eğlenceli bir şeyler yapacağız. Yarın biz yarışacağız. Ve yaklaşık 500 kişi falan varmış. Tabii triatlon yapan 300 küsür kişi. Çok keyifli olacak. Şimdi burada bir sürü arkadaş da var. Ama AKM orada ya. Ben çok yanlış yere geldim. Yöresel yemekler falan filan diyor lan oradan. Ekmek arası bir şey mi yapsın?
HKM orada çünkü. Oo. Erzurum çağ kebabı var la burada. Oo. Vallahi cağ kebabı var. Numarayı aldıktan sonra buraya gelelim lan. Boş ver makarnayı falan. Dedim ya bir gün önce oranın yöresel yemeklerinden yemeyin dedim hani. Dün ki vlogta. Yani çünkü o midenizi bozabilir. Ama şimdi şurada hepsi yöresel. Ve değişik yörelerden yani şu anda burada Erzurum çağ kebabı bile yiyebiliyorsunuz. Büyük sıkıntı. Buraya girmemek lazım. Nasıl yapacağız bilemiyorum. Heh. Şurada şey. Triatlon mu yapacaksınız?
Evet.
Kaçıncı bu?
Akuatlon, akuatlon.
Akuatlon mu yapacaksınız? Vay be, işte ilerinin triatlonculuğu, triatletleri.
Evet.
Hazır mısınız? Herhalde yani. Evet arkadaşlar, teknik toplantıya geldik. Kıbrıs'ı şampiyonlar. <laughs>
Bu ne?
İşte böyle Kıbrıs'ta olunca böyle oluyor, yapacak bir şey yok. Eski Türkiye şampiyonu geçen senenin.
Artık eski oldum.
Türkiye birincisi yaş grubunda. Bu da ikinci.
Eski.
<laughs> Eski. Şu anda eski çünkü yeni seneye girdiğimiz için. Siz de ikinci mi oldunuz hanımefendi?
Evet, eski ikinci.
Evet. Eski ikinci bu da. Şampiyonlarla oturuyorum işte, ne yapayım ben de. <laughs> Yani bir de iki tarafımda da güzel bir bayan işte böyle. Triatlon böyle bir şey arkadaşlar. <laughs> Değil değil. Değil değil. Şimdi park.
Bunun adı ne? Trip, sorry.
Puanlı olarak gerçekleştirilecek bu yarışlara bu sene 508 sporcu katılıyor. Hepinize katılımınızdan dolayı federasyonumuz adına bir kez daha teşekkürü bir borç biliyoruz.
Evet arkadaşlar, dışarıda yağmur yağıyor.
Üşüdüm ya ben.
O yüzden giyiniyorum.
Ya Antalya çok soğuk ya.
Yarın nasıl olacak bilmiyoruz.
Kıbrıs böyle mi?
Wetsuit yasak yarın. Bunu öğrendik. Koşu parkuru, bisiklet parkuru biraz sıkıntılı olacak. Ve dışarıda yağmur yağıyor ve buradan geçemiyorum ben. <laughs> Yanlış yer açılmadılar orası. <laughs> Evet, bir Kıbrıslı olarak bu yağmura ne düşünüyorsun? Hiç yağmur gördün mü?
İnşallah, inşallah bisiklet parkurunda yağmur yağmaz diye düşünüyorum.
Evet.
Koşuda yağsın da.
Koşu da yağmasını istiyoruz ama tabii sen koşuya geçtiğinde biz bisiklette olabiliriz. <laughs> Evet, makarna partisi. Tabii o ıslanıyor diye bak kameramız devam tabii. Evet. Karbonhidrat almamız lazım şimdi arkadaşlar. Bol bol.
Glikojen depolarını doldurmak.
Glikojen lazım, depoları dolduracağız.
Ve İstanbul Triatlon da burada.
Herkes burada.
Buradayız. Vallahi abi. Hazırız. Ne yapacağız ya?
Asla durma.
Yarın ne yapacağız abi?
Asla durmuyoruz abi.
<laughs> Asla durmayacağız. Durmak yok. <laughs> Evet arkadaşlar, makarna partisi bitti. Yedik makarnalarımızı. O 3 tane yedi. Bu da 3 tane yedi. Ben sadece 2 tane yedim. <laughs> 2 tane. Ve şimdi yavaş yavaş biraz yağmur yağıyor. Yağmış yani, yağdı. Gideceğiz, dinleneceğiz güzelce. Ondan sonra yarın öğlen zaten yarış. Sabah kalkacağız. Güzel bir kahvaltı. Kahvaltı çok önemli. Sonra bir de 11 gibi bir ara öğün. Çünkü yarış 1'de. Ondan sonra da koşacağız, eğleneceğiz. Bol bol eğleneceğiz. Olay o. Hadi görüşürüz.